Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında Ersoy Dede ile Manşet'ten hepinize selamlar diyelim. Sevgili Ersoy Dede ile birlikteyiz. Ersoy merhabalar, selamlar.
Merhabalar, selamlar. Ne var ne yok Barış?
Teşekkürler, iyi yayınlar dileyelim. Dostlara da selamlar diyelim. Şimdi bugün yine seninle sıcak gündemi konuşacağız aslında. Ya çok çarpıcı iki başlık var bugün. Öncelikle ilkinden başlayalım. Şimdi DEM Parti'den bir açıklama yapıldı. Bu hayatını kaybeden, Allah rahmet eylesin, Sırrı Süreyya Önder'le ilgili malum işte uzunca bir tedavi süreci vardı. Ağır bir ameliyat geçirdi. Çeşitli rahatsızlıkları vardı. İşte sonra geçirdiği kalp rahatsızlığı, işte son görüntülerini izledik hep beraber. Bir restorandan çıkıyor, evine gidiyor. Sonrasında işte hastaneye kaldırılıyor ve bir tedavi süreci, ancak maalesef yaşam mücadelesini kaybetti. Bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim, sevenlere başsağlığı dileyelim.
Hmm.
Bir de tören yapılmıştı hafta sonu. Hatta o törende de işte bir yumruklu saldırı gerçekleşti Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na yönelik olarak. Biz onu tartışırken ya bir iddia ortaya atıldı. İşte denildi ki ilk ortaya atan da Doğu Perinçek. İşte Sırrı Süreyya'ya bir suikast iddiası ortaya atıldı.
Ya bir şey demişti, tam biraz yuvarlak. Hani ABD ve İsrail seni ortadan kaldırabilir diye uyardık. Hani Ethem Sancak da var galiba Genel Başkan Yardımcısı Partisi'nin.
Evet, aynen.
Biz o kadar biliyorduk ama şimdi bugün galiba detay çıktı değil mi ortaya?
Şimdi bugün detayını da şöyle, yani DEM Parti'den bir açıklama yapıldı ama o şimdi yapılan açıklamanın da bir detayı bekleniyor hala aslında. Şimdi şöyle söylüyor DEM Parti. 2 Nisan'da diyor otopark görevlisi Sırrı Süreyya Önder'in aracını kullanırken, yani Sırrı Süreyya kullanmıyor, otopark görevlisi herhalde vale almış arabayı. Lastiklerden bir ses geliyor. İşte bunun üzerine araç servise götürülüyor. Sonra orada yapılan incelemede aracın arka lastiklerinden bir tanesinde, yanılmıyorsam sol arka lastik olsa gerek, öyle deniliyor. Onu patlatabilecek demirden yapılmış keskin bir düzenek yerleştirildiği tespit edilmiş şeklinde bir açıklama. Ama şimdi yani nasıl bir düzenek, nedir ne değildir tam detaylarını bilemiyoruz.
Şu geldi benim aklıma. Ben tabii hani arabalardan falan çok anlamam. Bombadan hiç anlamam. MacGyver gibi ama hani acaba hani şöyle bir düzenek mi yaptılar? Yani şöyle bir bıçak gibi sivri bir şeyi tekerleğe çok yakın tuttular.
Hı hı hı.
Belli bir sürete gelip araba ivmelendikten sonra tekerleğe saplanacak gibi. Hani çünkü yavaşken tekerleği patlatsa kazaya sebebiyet vermez.
Tabii.
Hızlandığında, ivmelenme arttığında eğer saplanırsa o zaman sanki bir kazaya sebebiyet verebilir gibi düşünmüş.
Hı hı.
Yani acaba bir bomba düzeneği mi falan dendi. Bir bomba düzeneği değil anladığım kadarıyla.
Değil.
Bir, yani şey manuel bir düzenek galiba.
Değil. Anlaşılan öyle yani, bizim şu açıklamadan şu anda anladığımız o ama e, Daha detaylı bir açıklamada herhalde gelecektir. Fakat şunu sorarak başlayayım ben. Şimdi böyle bir düzenek hakikaten kurulmuş, işte söyleniyor. İşte bunun bir suikast düzeneği olduğu ifade ediliyor. Böyle bir girişimde bulunulduğu söyleniyor. İşte öncesinde dediğin gibi Doğu Perinçek işte uyarıyor. Ya bak böyle böyle Amerika, İsrail falan işte bu süreçte öne çıkanlara yönelik böyle bir takım girişimlerde bulunabilirler. Bunlardan biri de sensin. Dikkat et kendine falan diyor. Ethem Sancak da senin söylediğin gibi aynı benzer ifadeler kullanıyor. Şimdi böyle bir suikast planlandıysa sana göre bunun arkasında kimler vardır? Yani Sırrı Süreyya'yı kimler öldürmek istemiş olabilir? Amaç elbette kaotik bir ortam yaratmak. Böyle bir girişim bu işte terörsüz Türkiye sürecinde bu sürece zarar vermek maksadıyla elbette birileri tarafından hayata geçirilmeye çalışılmış olabilir. Ama kimdir bu birileri sence?
Önce madde madde gidelim. Bir, Doğu Bey ve Ethem Bey nezle olsa tabii bunu Amerika'dan biliyorlar. Haklılar. Çünkü hani Amerika hakikaten bizimki gibi gelişmekte olan ülkeler üzerine çok fazla operasyon yaptığı için bugün ya ben de hani hep böyle <laughs> olağan şüpheli hep Amerika'yı görüyorum. Çok haksız değiliz biz bunda. Fakat orada kendi içinde çelişen başka bir tutum var. Şimdi Doğu Bey'in ve Ethem Bey'in yorumu ABD İsrail seni ortadan kaldırabilir şeklindeyse, Sırrı Süreyya Önder'in arabasına bir tuzak kurulduysa bu tuzağı bunlar kurmuştur gibi bir düz mantık çıkıyor karşımıza.
Hı hı.
Eğer öyleyse terörsüz Türkiye tezi bir Amerikan projesidir diyenlerin bu sefer iddiası boşa düşmüş oluyor.
Tabii.
Çünkü yani ben ikisine de katılmıyorum. Yani ben terörsüz Türkiye'nin çok çok milli bir proje olduğunu düşünenlerdenim ama buna karşı çıkan diyelim ki Zafer Partisi çevreleri özellikle bunun bir Amerikan projesi olduğunu söylüyorlar. Yani bunun işte Batı kaynaklı ve başka bir takım nedenlerle diyelim ki işte Suriye'nin kuzeyinde kurulacak olan bir devlete Türkiye'nin onay vermesi ya da ne bileyim SDK'nin Suriye Milli Ordusu içerisine entegre edilerek meşrulaşması karşılığında Türkiye'de PKK'nın silahı bıraktığını iddia ediyorlar.
Hı.
Bunun da bir Amerikan projesi olduğunu söylüyorlar. Eğer öyleyse bu proje için canla başla savaşan Sırrı Süreyya'yı Amerika niye ortadan kaldırmak istesin?
Tabii.
Yani böyle bir şey var içinde, yani çözemediğim, içinden çıkamadığım şey bu. İkincisi süreci baltalamak ve işte bu sürecin aktörlerini ortadan kaldırmak suretiyle masayı devirmek isteyenler var mıdır? Vardır. İki yapı çıkıyor karşımıza. Bir, yani PKK'nın, işte artık yani ben PKK diyorum, sen belki başka bir şey söylersin ona istersen çatı örgütü KCK dersin.
Hı.
İstersen işte İran yapısı PJAK, Suriye yapısı işte PYD başka bir şey dersin. Bilmiyorum artık yani ama hani ben PKK olarak bildiğim için PKK diyorum.
Hı.
Bunun ortadan kalkması ile Ekmeğinden olacaklar var. Yani bunun tabii Avrupa ekonomisi var.
Doğru.
İşte Irak, Suriye gibi bölgede bir işte jeopolitik gücü var falan neyse. Bunun ortadan kalkması, Türkiye'de barışın gelmesiyle beraber ekmeğinden olacaklar var. Bunlar işte istersen buna PKK içerisindeki bir ayrılıkçı yapı diyebilirsin.
Hı hı.
İstersen PKK'yı bundan sonra ele geçirmek isteyen bir emperyalist güç de diyebilirsin. Onu bilmiyorum. Bunlar elbette bu sürecin baltalanmasını, burada barış tesis edilmesini istemeyeceklerdir. Baltalanmasını isteyeceklerdir. İkincisi varlıklarını terör karşıtlığına, işte bu tabii terör karşıtlığı biz tabii son 40 senedir işte PKK terör örgütünden söz ediyoruz. Onun öncesinde Asala terör örgütü vardı.
Hı hı.
O işte Kıbrıs'la ilgili olarak işte 74'ten beri verdiğimiz bir şey var, mücadele var. İşte Kıbrıs'taki işte vatanseverlerin üzerinden prim yapmak isteyen bir işte kadro var. İşte aşırı milliyetçi refleksleriyle bilinen ideolojik gruplar. Onlar da böyle bir ortamda hani çok da barış olmasını istemezler çünkü tıpkı işte PKK içerisindeki bir kanat gibi onlar da ekmeklerinden olacaklar. Şimdi mesela şeyi hatırla. Suriye'de işte hükümet kuruldu. Şara Cumhurbaşkanı oldu. İstikrar yavaş yavaş oturmaya başladı. Bizdeki Suriyeliler evlerine geri dönmeye başladılar, değil mi?
Hı.
Ne oldu? Ümit Özdağ'ın oyu yarı yarıya düştü. Ümit Özdağ'ın tezi gitti. Yani Ümit Özdağ politikasından oldu.
Doğru. Doğru.
Şimdi terör de kendi kendine biterse işte gelirsem terörü ben bitireceğim diyen X, Y, Z herhangi bir siyasetçi isim, ben illa herhangi bir isim vererek söylemiyorum. Bu siyasetten beslenen herkes için biz gelirsek terörü biz bitireceğiz, İşte bunların olduğu yerde terör oluyor falan diye söyleyenlerin de hoşuna gitmeyecektir barış ikliminin gelmesi.
Hı hı.
Ben biraz da öyle bakıyorum. Her iki taraftan da süreci sabote etmeye kalkanlar olabilir. Nitekim ben mesela bu Özgür Özel'e yumruk meselesinin de aynı paragrafta değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Sen açarken sordun, ürkek ve tedirgin bir soruydu şüphesiz ki. Eminim bunu daha yüksek perdeden önümüzdeki günlerde de soracaklardır. Doğru, Sırrı Süreyya Önder'in bir rahatsızlığı olduğu biliniyordu. Kendi de defalarca açıklamıştı.
Hı hı.
Hatta bir televizyon programında adeta veda etti. Hem siyaset hayatına hem de takipçilerine ama yine de hani acaba böylesi bir kritik bir dönemde vefatı üzerinde de şüphe var mıdır?
Doğru.
O da bundan sonra hani nasıl biz Muhsin Yazıcıoğlu'nu hala sorguluyoruz, merhum Turgut Özal'ı sorguluyoruz, Eşref Bitlis'i sorguluyoruz, hala soruyoruz yani bu işler böyle mi oldu falan diye.
Tabii.
Muhtemel şey içinde soracaklardır. Yani Sırrı Süreyya Önder içinde bak işte arabasında işte kaza yaptırtacak ya da onu öldürtecek suikast
Hı hı.
sayılabilecek bir düzenek bulunmuş. Tam onun anma programında hani barışı en çok konuşacağımız günde işte kamplaşmayı tahkim edecek, kutuplaştırmayı artıracak, yumruklu saldırı meydana gelmiş falan. Hani acaba o da bundan mıdır diye sorarlar bence de. Yani ben senin sorunu da çok isabetli yerinde en azından tartışılması gerektiğini düşünenlerdenim. Umarım öyle değildir bu arada da. Yani hani yetti artık, bizim şuramıza kadar geldi abi yani.
Yani öyle öyle ama dediğin doğru. Şimdi böyle bir açıklamadan sonra şimdi tabii bakacağız hani nihayetinde bu bir yerlere bildirildi mi? Oralar ne yaptı? Yani yoksa sadece tamirci de işte gitti orada bir düzenek gördüler falan filan onun üzerinden bir açıklama mı yapılıyor? Başka tespitler var mı? Onlara bakılacak elbette. O açıklama henüz gelmiş değil. Onları takip edeceğiz ama senin dediğin de çok doğru işte. Yani şimdi bir tedavi süreci, rahatsızlıkları var biliniyor ama işte acaba artık ölümü üzerine bir şüphe var mı sorusunda sormak herhalde en doğal durumlardan bir tanesi olacak. Bu açıklama üzerine takip edeceğiz. Ya bundan sonrasında yeni açıklama gelir mi? Ama yeni bir tartışma konumuz oldu. Bu suikast meselesi üzerinden kimler öldürmek istedi? Neden öldürmek istedi? İşte ve ölümü üzerinde bir şüphe var mı? Şu dakikadan sonra konuşacağımız başlıklardan bir tanesi olacak.
Ya abi kabul etmek lazım ki yani evet doğru yani emri hak vaki olunca önünde set olsan duramazsın.
Ya elbette, elbette.
Elbette ama Sırrı genç bir adam, fiziksel sağlığı evet yani içeride başka bir takım işte anjiyo vesaire bir takım rahatsızlıklar geçirmiş falan filan ama hani biber dolması yedikten sonra da aort damarı yırtıldı falan yani gerçekten çok tartışmalıydı yani.
Hı hı, hı.
Ya bu kadar hani Allah rahmet eylesin ama hani bir enteresan bir durum da var orada aslında. Soramıyoruz. Yani sormaya korkuyoruz açık söylemek gerekirse.
Evet, evet. Bakalım takip edeceğiz. Dediğim gibi yeni açıklamalar gelecek mi? Bu konuyla alakalı başka tespitler var mı? Hepsini takip edeceğiz. Şimdi bir diğer başlık yine o da sıcak. Şimdi bu akşam senin de işte televizyonda var mı bugün program?
<laughs> Bugün yok, dün vardı evet.
Bugün yok mu? Şimdi programlarda bu akşam iki başlık konuşulacak zaten. Biri Sırrı Süreyya Önder, bir diğeri de bu. İmamoğlu'nun X hesabının işte engellenmesi meselesi. Şimdi sabah saatlerinde öğrendik. İşte X hesabından bir takım mesajlar sürekli veriyordu. Onu da yayınlıyordu pek çok muhalif kanal işte. Takip edenler de görüyordu her neyse. Biz de tabii bakıyorduk yani bir gazeteci olarak ne var, ne demiş, ne etmiş. Şimdi o X hesabına bir erişim engeli geldi. Tartışma şu şimdi. Diyorlar ki efendim ifade özgürlüğünün önüne set çekildi yine. İşte demokratik olmayan bir karar vesaire vesaire. Diğer yandan da başsavcılık açıklama yaptı. İşte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan açıklama var. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden bir açıklama var. Orada anlatılıyor işte. Deniliyor ki bir paylaşımdan söz ediliyor. 24 Nisan'da yapılan. Türk Ceza Kanunu'nun 214. maddesi uyarınca suç işlemeye alenen tahrik kapsamında değerlendirilen bir şey.
Paylaşım. Ve diyorlar hani biz sadece buna yönelik bir şey yapılamadığı için mecburen işte hesap tamamen askıya alınıyor ya da işte erişim engeli getiriliyor.
Evet.
Bugün de işte Özgür Özel gitti İmamoğlu'nu ziyaret etti Silivri'de. Sonrasında çıktı açıklama yaptı. İşte biz dedi hepimiz İmamoğlu'yuz. İşte profil fotoğraflarımızı değiştirelim. Ondan sonra bir şey daha söyledi. Ne dedi? Bir uluslararası hesabı varmış galiba. Onu bilmiyordum ben.
Hı, İngilizce.
Oradan işte paylaşım yapmaya devam edecek vesaire vesaire. Sahip çıktı yani bir anlamda ve işte hani tepki gösterdi bu erişim engeline. Fakat şimdi yani o da enteresan. Hani geçen biz burada konuşurken yine başka bir programda şunu söylemiştik. Ya Özgür Özel bu yumruk olayı sonrası kendine bir yol çizmeye çalışıyor galiba. Hani kendi siyasetini koyup masaya ortaya kendisini bir siyasi figür olarak yeniden yaratıp işte bir lider tavrıyla yürümek isterken aslında hani İmamoğlu İmamoğlu'ndan biraz yoruldu.
Patron izin vermiyor.
İmamoğlu siyasetinden biraz yoruldu.
Yani şeyi hatırlatsana abi. Mesela bu yumruk olayından sonra Cumhurbaşkanı aradı.
Tam da oraya geleceğim. Tam da oraya geleceğim. Tabii tabii.
Özgür Özel dedi ki tamam ben telefonu rafa kaldırdım dedi.
Aynen. Heh,
İmamoğlu dedi ki hop hemşerim sen kim oluyorsun da bir şeyi rafa kaldırıyorsun? Ben bitti demeden bitmez dedi. Şimdi bu CHP, CHP Genel Başkanı için hani CHP Genel Başkanı'na racon kestiler.
çok yaşa. Çok, tam da onu söylüyordum. Yani şimdi
Yani patron CHP Genel Başkanı'na racon kesti yani.
aynen öyle oldu. Yani tabii tabii bir dakika dediler. Ya bir dur. Yani sen hani öyle kendi kendine yol mol yürüyemezsin.
Tabii.
Kendi siyasetini yapamazsın. Biz öyle yorumladık yani. Dediğin gibi o
Telef meselesini sen kim olsun telefi rafa kaldırıyorsun?
tabii yani
Telef bizim üzerinde aylarca tepineceğimiz tertemiz bir siyasi malzeme. Sen onu hemen niye rafa kaldırıyorsun yani?
öyle denildi. Tam da öyle denildi. Şimdi bu nereden yapıldı bu? Bu mesaj nereden geldi? O platformdan yine. Oradan yapılan bir paylaşımla.
Doğru.
Şimdi bu bağlamda hani oradan bir takım mesajlar sürekli geliyor. Ya Özgür Özel de hani acaba sıkılmış mıdır artık bu şeylerden, mesajlardan, X'e erişim engeli gelmesi. Hatta bizim bugün ben internet medyasına bakarken gördüm, bir başlık gördüm orada. İşte ne diyor? Çarpı atıldı şeye.
İlk satıldı.
E, XX atıldı şeye İmamoğlu'na.
<laughs>
Özgür Özel tarafından şeklinde yorumlanmış ama şimdi tam öyle değildir. Ama bilmiyorum, Özgür Özel memnun mudur sence ya bu durumdan?
Şimdi şöyle, birincisi senin o tespitine sonuna kadar katılıyorum. Özgür Özel'in artık şurasına kadar geldi. Yani ya mesela şeyi hatırlasana abi. Kılıçdaroğlu ilk genel başkan olduğu hafta, o bir iki hafta boyunca biz hep ne konuştuk? Ya evet Kılıçdaroğlu şimdi geldi genel başkan olarak ama burada kalmaz.
Hı. Tabii tabii.
CHP'nin daha kalıcı bir yeni genel başkanı gelir. Anahtarları ona teslim eder. Zaten de Önder Sav var. Hani Kılıçdaroğlu hani kendini genel başkan zannediyor ama hatta müdür dediler ona biliyorsun.
Hı.
Genel müdür falan dediler yani hani istihza ederek.
Aynen aynen tabii.
Neredeyse CHP'nin en uzun süre koltukta oturan genel başkanı oldu.
Doğru.
Yani bu işler çok belli olmuyor. Şimdi Özgür Özel de evet Ekrem İmamoğlu'nun emanetçisi olarak geldi. Tıpkı Hüsamettin Cindoruk'un Süleyman Demirel'e yaptığı gibi emanetçi olarak geldi. Fakat bir süre sonra işte hemen koltuğuna oturur oturmaz işte botoks yaptırdı, gözlüğünü attı falan böyle işte bir şeyler yaptı falan. Hani bir o işe bir ısındı. Bir hoşuna da gitti. İşte CHP'yi Türkiye'nin birinci partisi yaptım dedi o şey.
Evet, evet.
Yerel seçim İl Genel Meclisi verilerine ne bakarak haksız değil. Teknik olarak öyle de hakikaten de. Yani 70'lerden sonra ilk defa birinci parti konumuna yükselen bir genel başkan dedi.
Doğru. Doğru.
Bunu da dedi ben yaptım. Yani hani tamam hani İmamoğlu diyorlar yenilikçi hareketin lideri diye ama hani genel başkan koltuğunda da ben oturuyorum. Bazı şeylerin de primi bana yazılsın artık diyor bence. Ve senin de aynen isabetle tespit ettiğin gibi İmamoğlu'nun bu müdahalelerinden de çok mutlu değil. Biraz rahatsız.
Hı hı.
Sadece ilk kez fikir ayrılığına düşmüyorlar. Ya bu özellikle şey konusunda yumuşama ya da normalleşme işte onlar nasıl adlandırıyorsa artık.
Hı hı.
Bu süreçle ilgili olarak Özgür Özel'in <clears throat> başka bir politikası vardı. Cumhurbaşkanıyla görüştü, gitmem denilen yani diğer cephe gitmem dedikleri yerlere de gitti.
Doğru.
Dışarıda bir işte beyanat vermeden önce hariciyeden briefing almayı kabul etti falan filan. Bunlar konusunda da bir şey fikir ayrılığına düştüler zaman zaman. Şimdi o X'in kapatılmasından ilk dakika memnun olmuştur ama şöyle bir şey oldu. Tabii bu X'in kapatılması meselesi iki taraflı bir mesele. Birinci tarafı şu, suç örgütü lideri olmakla suçlanıyor.
Hı hı.
Organize suç örgütü elebaşı olmakla suçlanıyor Sayın İmamoğlu. Fakat yani dışarıyla çok sık ve interaktif bir bağlantısı var. Yani bu başka hiçbir tutuklu yargılanan suç örgütü lideri olmakla itham edilerek tutuklu yargılanan başka hiç kimsenin hiç kimseye sağlanmamış bir şey.
Hı hı.
Yani dolayısıyla hani burada bir şey var. Hani adaletin tesisi bakımından bir adaletsizlik durumu vardı.
Evet.
Bunun önlenmesi gerekiyordu. Yani mesela evet doğru kendisi atmıyor o tweetleri ama hani onun adına avukatları tweet atıyor. İşte oradan cevap geliyor kitleden. İşte o gelen cevapları analiz ediyor. Ona göre tekrar cevap yazıyor falan. Yani halbuki bizde nedir? Yani Cezaevine mektup yazarsın. Mektup 80 değerden damgalanır geçer.
Tabii, tabii.
O cevap yazacağı zaman o cevabın tamamını yazamaz yazacak olan kişi. Onu cezaevi yönetimi, cezaevi savcısı, cezaevi müdürü görür. Onaylar, bir kısmını sansürler falan filan. Böyle böyle yürümüyor şu anda. Murat Ongun istediği gibi yazıyor. İmamoğlu istediği gibi yazıyor. Bunun durdurulmasını istiyorlardı aslında. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Sayın Akın Gürlek ve ekip bunu istiyordu. Ama bu şimdi böyle bu şekilde BTK üzerinden yürüdüğünde beklenmedik ölçüde şey koptu, kıyamet koptu.
Hı. <clears throat>
Yani bunu ilk dakika yapacaklardı. İlk dakika, yani İmamoğlu cezaevine girdiği gün onun sosyal medya erişimini durduracaklardı.
Hı.
Şimdi bu saatten sonra tabii ki şimdi çıkarlar, hepimiz İmamoğlu'yuz falan derler. İmamoğlu'nun mesajı daha yüksek perdeden dillendirilmeye başlanır. İşte işin içine Elon Musk girer, uluslararası toplum girer falan olur filan olur. Mesela sen ben profil fotoğrafımızı 5 dakika değiştirsek sahte profil kullanıp kullanmadığımızı belirlemek üzere 3 gün mavi rozetimizi askıya alıyor Elon Musk, değil mi?
Doğru.
Kimse yapmadı böyle bir şey. Herkes İmamoğlu fotoğrafıyla profil oluşturdu. Kimsenin hiçbir şeyini askıya almadı yani. Demek ki Elon Musk da <laughs> şey BTK gibi düşünmüyor yani. <laughs>
<laughs> Olabilir.
Dolayısıyla orada öyle bir şey var. Orada öyle bir açmaz var. Ama bence yani siyaseten söylüyorum, İmamoğlu diyelim ki yani bu yolsuzluk dosyasının tamamının içi boş.
Hı hı.
Yani artık ortada yolsuzluk dosyası diye bir şey yok. Ya da ne bileyim terör dosyası, yani o şey, kent uzlaşısı dosyası da boş. Hiçbir şey yok. Diploması iptal oldu bir kere. Yani dolayısıyla anayasa değişmeden Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliğini kaybetmiş oldu. Velev ki anayasa değişti. Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliği işte lise mezuniyetine indi. Neyse yani artık. İmamoğlu seçilmesi önünde engel kalmadı. 2 yıl 7 ay aldığı bir hapis cezası var. 5 dakikada onanır. Onun işte bağlantılı hükmü de siyaset yasağıdır. O nedenle şey yapamaz. Hani Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Ya diyeceğim o ki aslında yani siyaseten en azından kısa vadede, yani çok da öyle 90'lardaki muhtar bile olamaz'a benzer bir iddialı bir çıkış yapmak istemiyorum ama kısa vadede Sayın İmamoğlu'nun siyasi geleceğine hadi nokta değilse de virgül konmuş gibi görünüyor şu anda. Dolayısıyla da bu arayı aynen de Sayın Özgür Özel'in çizdiği gibi bir ara formül üzerinden işletmeye çalışacaklar. Yani o mesela Mansur Yavaş aday olur dedi.
Hı hı.
Sayın Mansur Yavaş'ın ben bunu kabul etmeyeceğini zannediyorum. Dolayısıyla da işte senin de az önce ifade ettiğin gibi Özgür Özel aday olur.
Evet.
Oradaki tek şey şu, yani çelişik durum şu. Özgür Özel Sayın Erdoğan'a mı karşı aday olur? Yoksa hem Erdoğan'a hem Mansur Yavaş'a karşı mı aday olur? Onu bilmiyorum.
Hı.
Yani yarış iki kişi arasında mı geçer, üç kişi arasında mı geçer? İki kişi arasında geçecekse bu iki kişi hangi iki kişi olur? Yani eğer yani tahminimi soracak olursan söyleyeyim ben sana. Erdoğan, Mansur Yavaş, Özgür Özel aynı anda aday olsunlar.
İkinci tura hangi iki kişinin kalacağını kestirmek çok zor.
Doğru. Doğru.
Yani şimdiden onun için bir yorum yapmak çok zor. <laughs> Dolayısıyla da siyaset işte öyle şey olmuyor. Masa başında kağıt kalemle falan olmuyor. Siyaset kendi doğruları var.
Olmuyor tabii canım, tabii. Tabii.
Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Evet. Bakalım daha neler göreceğiz ya CHP tarafında ama bu X paylaşımı, X'teki hesaba erişimin engellenmesi meselesi bayağı bir yaygara kopardı. Senin de söylediğin gibi. Orada bir BTK işte meselesi var.
Daha erken yapacaklardı Barış. Daha erken.
Yani bence de öyle.
Yani 19 Mart'ta 19 Mart'ta sen adamın şimdi bak mesela hani banka hesaplarını dondurmuşsun, şirketlerine kayyum atamışsın.
Bence de öyle. Çünkü iş, evet, tabii tabii.
Yani iş yaptığı, ilişkili olduğu şirketlere kayyum atamışsın, iş adamlarını gözaltına almışsın falan. E, sosyal medya hesabından interaktif iletişim kurmasına imkan sağlıyorsun. Bu yani bilmiyorum o işin teknik hukuki tarafını, yani çok zor bir şey midir bu? Mesela bir cumhurbaşkanı hakaret paylaşımıyla tak diye Türkiye erişimi engellenebiliyormuş demek ki.
Hı.
Engelleseydiniz o zaman. Yani cezaevinden mesela orada bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili vardı biliyorsun. İşte avukatlar ondan bilgi alıyor öbürüne götürüyor, ondan bilgi alıyor öbürüne götürüyor. Dolayısıyla orada network'ü sağlıyoruz dedi. Bu çok açıkça cezaevinden örgütünü yönetme suçudur.
Evet,
Ve cezaevinden örgütünü yönetme suçu ilave bir suçlamayı gerektirir.
doğru.
Şimdi sen X platformu üzerinden sokağa, şu an hali hazırda görev yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul ve ilçe teşkilatlarına falan talimat veriyorsun.
Doğru.
Hala buradan yönetiyorsun aslında herkesi yani.
Tabii yani günde 2-3 tane mesaj, bazen daha fazla.
Tabii.
Her konuyla ilgili görüş.
Ve algıyı yönetiyorsun sen burada.
Ya, yani ben ilk defa görüyorum, bilmiyorum yani ben de 30 yıldır.
Artı çok özür dilerim, bir şey daha var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Senin de dikkatini çekmiştir. Ya mesela bir takım iddialar var. Yani Sayın İmamoğlu'nun suçlandığı dosyalarla ilgili olarak. Bu iddialar dolaşıyor işte ortalarda.
Hı,
Yani işte bir takım paralar dolaşıyor, bir takım rüşvetler dolaşıyor, bir takım alışveriş merkezinin işte sahiplerinin işte uğradığı baskılar şunlar bunlar dolaşıyor.
hı, hı, hı.
Sayın İmamoğlu ve ekibi de, yani Murat Ongun falan için de söylüyorum aynı zamanda, sosyal medyadan her gün cayır cayır bir şeyler anlatıyorlar. Ya ilaç için deyin ki bir defa mesela işte üç tane villadan söz ediliyordu değil mi yani? Çık de ki kardeşim şimdi sosyal medyayı kullanıyorsun.
Evet,
Cevap hakkında var. Yani söylüyorsun her şeyi. Kimse senin bir şey söylemeni kızmıyor. Çünkü teknik olarak Ekrem İmamoğlu adıyla yazılıyor ama mesela avukatı yazıyor mesela. De ki o üç villanın değeri, yani o üç villanın içinde bulunduğu şirketin devrini yapmışlar ya, çok işte kirası parasına devir yapmışlar falan, şeyin hayatın olağan akışına aykırı paralardan söz ediyoruz.
doğru. Hı.
Çık de ki o iş öyle değil. Bu bir manipülasyondur. Biz 3 villanın tanesini 40 milyon liradan 120 milyon lira saydık. O şirketin devrini ona göre yaptık. Hesaplarını da ben mahkeme safahatında mahkeme başkanlığına dosya içine sunacağım de mesela. Hani hakkındaki suçlamalarla ilgili de bir cümle bir şey yaz.
Yok.
Hiçbir şey yazmadı şimdiye kadar. Hep goy goy. Hep goy goy.
Evet, o da dikkat çekici. Doğru söylüyorsun. Bakalım yani şimdi <laughs> şey güzeldi. Elon Musk ne diyor bu konuda? Göreceğiz. Şimdi bir açıklamada vardı. Biz yayına başlamadan evvel, kayda başlamadan evvel.
Elon Musk bu konu beni ilgilendirmez diyor aslında. Ben biraz detaylı okudum onu. Bu konu beni ilgilendirmez, sizin iç meseleniz gibi bir şey yani en son hani.
İşte Twitter'ın avukatları da galiba bir açıklama yapmışlar. Şimdi detayına tam bakamadım ama hani şey demeye getiriyorlar. Ya işte mahkeme kararı uygulamak durumundayız vesaire vesaire gibi bir açıklamaları vardı. Fakat itiraz edeceğiz gibi de devam ediyorlardı. Göreceğiz bakalım bundan sonrasında ne olur ama normal bir durum değildi yani. Bunu açık ve net söylemek lazım. Bir yani Silivri cezaevinden günde 3-4 defa mesaj atmak normal bir şey değil. Yani biz <laughs> serbestken 3-4 tane 5 tane mesaj atmıyoruz sosyal medyada. Bilmiyorum sen atıyor musun ama yani orada <laughs> öyle bir durum var.
Tabii, yok ya vallahi.
Bakalım. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık sevgili Ersoy Dede. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ersoy Dede ile manşetten bu haftalık bu kadar diyelim. Bir kez daha hatırlatalım. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Herkese selamlar. Tekrar görüşünceye dek şimdi hoşça kalın.